Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi sınav sorularında çıkan ilk yardım bilgisi elektronik sınavlardan sizlere de çıkacak yirmi beş adet soru derledim arkadaşlar. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Konu tekrarlı arkadaşlar, aralarda konuları da tekrarlıyoruz. Bakalım ilk yardımın öncelikli amaçları nelerdir? Önemli, hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak birinci olarak, ikinci olarak yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak. Üçüncü, hasta yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek. Dördüncü, hasta yaralının iyileşmesini kolaylaştırmaktır. Hastaya tıbbi müdahalede bulunmak ilk yardımın öncelikli amaçları arasında yer almaz. Bilginiz olsun. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın öncelikli amaçları arasında değildir? Tıbbi müdahalede bulunmak. Sınav sorusu olarak sık sık geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet. Birinci sorumuzdan başlayalım. Kaza yerine ulaşan ilk yardımcının öncelikle yapması gereken nedir? A. Kendinin ve yaralıların güvenliğini sağlamak. B. Kazayı yetkililere haber vermek. C. Yaralıları araçtan çıkarmak. D. Yaralıları, yaralıları belirlemek. Evet, ilk yardımcının öncelikli amacı kendinin ve yaralıların güvenliğini sağlamak olması gerekir. Cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz. Soruya geçmeden hayat kurtarma zinciri halkalarının sıralaması sınavlarda sık sık geliyor. Birinci halkamız sağlık kuruluşuna haber vermek. İkinci halkamız olay yerinde temel yaşam desteğinin yapılması. Üçüncü halka ambulans ekiplerince müdahaleler yapılması. Dördüncü halkamız hastane acil servislerinde müdahale yapılması. Evet, sıralama olarak soruyor. Mesela örnek e, hayat kurtarma zinciri halkalarının üçüncü halkası hangisidir şeklinde ambulans ekiplerince müdahalelerin yapılması veya karışık veriyor, düzgün sıralamasını yapınız. Burası önemli arkadaşlar. Evet, ikinci soru olarak bakalım. Hayat kurtarma zinciri halkasının birinci halkasını sormuş. Bakın hangisidir? A. Olay yerinde yapılan temel yaşam desteği. B. Sağlık kuruluşuna haber vermek. C. Ambulans ekiplerince yapılan müdahale. D. Hastane acil servisinde yapılan müdahale. Evet, hayat kurtarma zincirinin birinci halkası sağlık kuruluşuna haber vermektir. B seçeneği doğrudur.
Üçüncü sorumuz. İlk yardım ve acil tedavi arasındaki fark nedir? A. Acil tedavi bu konuda ehliyetli kişilerce, İlk yardım ise herkesin yaptığı hayat kurtarıcı müdahaledir. Yani eğitim almış herkesin yaptığı ilaçsız tedaviye ilk yardım denir. B. Acil tedavi olayın olduğu yerde bulunabilen malzemeler kullanılarak yapılan müdahaledir. C. Acil tedavi olay yerinde ilk yardım hastanelerde yapılır. D. İlk yardım ilaçlı, acil tedavi ilaçsız müdahaledir. İkisinin arasındaki farka bakalım. Evet. E, acil tedavi ehliyetli kişilerce, ilk yardım ise ilaçsız eğitim almış kişilerce yapılan tedaviye denir. Cevabımız A seçeneği doğrudur. Hasta yaralarının değerlendirilmesi, ilk değerlendirilmesinde yapılan aşamalar nelerdir? Her şeyden önce ilk değerlendirmede çevre güvenliğini alıyoruz. Bilinç kontrol ediyoruz. İlk yardımın A B C'sini uyguluyoruz arkadaşlar. İlk yardımın A B C'si A nedir? A. Hava yolu açıklığının değerlendirilmesidir. Hava yolunu değerlendirirken ağız içi cımbız şeklinde temizlenir. Baş çene pozisyonu verilir. Bakın şekilde de gördüğünüz gibi. Daha sonra B'ye bakarız. Solunumunu değerlendiririz. Solunumunu değerlendirirken bak, dinle, hisset yöntemiyle değerlendiriyoruz. on saniye süreyle. Eğer solunumu yoksa derhal temel yaşam desteğine başlıyoruz. Üçüncü aşamada yani C'de dolaşımını değerlendiriyoruz. otuz kalp masajı, iki kurtarıcı nefes şeklinde arkadaşlar. Temel yaşam desteğine başlıyoruz. beş tur olarak dakikada yüz bası olacak şekilde otuz kalp masajını yapmaya devam ediyoruz. Ambulans ekibi gelene kadar. Dördüncü sorumuz. Temel yaşam desteği soru işareti, bakın solunum, dolaşım. Yukarıda soru işareti ile gösterilen ve temel yaşam desteğinin birinci aşaması olan uygulama aşağıdakilerden hangisidir? A. Kırık kontrolünün yapılması. B. Kanamanın kontrol edilmesi. C. Şok pozisyonunun verilmesi. D. Hava yolu açıklığının sağlanması. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Hava yolu açıklığının sağlanması yani A'dır arkadaşlar. B solunum, C dolaşımdır. Evet. Beşinci soruya bakalım.
Bir el alına yerleştirilir. Diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle kaç saniye süreyle kontrol edilir ve hangi pozisyon verilir? on, yirmi, otuz, kırk. Ee, evet arkadaşlar, baş çene pozisyonunu sormuş bakın. Baş çene pozisyonumuz az önce söylemiştik. on saniye süreyle bak dinle hisset yapıyoruz. on saniye süreyle cevabımız on saniye bak dinle hisset yaptık. Baş çene pozisyonunu verdik. Evet. Bebeklerle ilgili e, yapay solunum ile ilgili önemli birkaç şey söyleyelim arkadaşlar. Bebeklerde bilinç kontrol edilirken topuğa vurularak yapılır. Bebeğin solunum yapıp yapmadığı yine on saniye süreyle e, kontrol edilir. otuz kalp masajı, iki kurtarıcı nefesi veriyoruz. Bebeğin nefes verirken arkadaşlar bebeğin ağız ve burnunu ilk yardımcı ağzını içine alacak şekilde yerleştirmesi gerekiyor. Ağız içi gözle kontrol edilerek hava yolu tıkanıklığının yabancı cisim varsa çıkarılmasını sağlıyoruz. Göğüs kemiği bebeklerde dört santim aşağı inecek şekilde e, dakikada yüz bası olacak şekilde yapılır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet, yetişkinlerde ve çocuklarda beş santim olacaktı. Evet. Devam edelim. altıncı soruya geçmeden kanama çeşitlerine bakalım. Kanama çeşitlerinden de sınavlarımızda sık sık yine sorular geliyor. Atar damar kanaması temiz kan taşır. Açık kırmızı renktedir. Fışkırma şeklinde kesik kesik akar. Basıncı çoktur. En tehlikeli kanama çeşidi atar damar kanamasıdır. Toplar damar kanaması vücutta kirli kanı taşır. Sızıntı koyu renktir arkadaşlar. Gölet oluşturur. Kılcal damar küçük kabarcıklar şeklindedir. Kirli kan taşır. Hayati tehlikesi yoktur. Şokun belirtileri var. Endişe, huzursuzluk, hızlı ve zayıf nabız, ciltte solukluk, nemlilik, bilinç seviyesinde azalma, hızlı ve yüzeysel solunum, dudak çevresinde morarma, susuzluk hissi, kan basıncında düşme, bilinç seviyesinde azalmadır. Şok belirtisinden de sınavlarda sık sık soru geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şok pozisyonumuz var. Bakın ayaklar otuz santim yukarı havaya kaldırılır. Şok pozisyonumuzun şeklini de mutlaka bilelim. Yine sınavlarımızda soru olarak gelir.
Altıncı sorumuz, çocuklarda temel yaşam desteği uygulaması ile ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? A. Solunum yapıp yapmadığı Heimlich manevresiyle kontrol edilir. B. Kalp masajı uygulamasının hızı dakikada elli bası olacak şekilde aya-, ayarlanır. C. Göğüs kemiğine yandan bakıldığında göğüs yüksekliğinin ikide biri kadar, bir bölü ikisi kadar kalp basısı uygulanır. D. Kalp basısı uygulamak için göğüs kemiğinin alt ve üst ucu tespit edilerek alt yarısına bir elin topuğu yerleştirilir. Evet arkadaşlar, burada seçeneklere baktığımızda D seçeneği e, doğrudur. Not olarak da göğüs kemiği beş santim aşağı inecek şekilde e, otuz kalp masajı, iki kurtarıcı nefes dakikada yüz bası olacak şekilde yapıyoruz. Yine bak dinle hissette on saniye süreyle yapılıyor. Çocuklarda bilginiz olsun. Delici göğüs yaralanmalarında ilk yardım var. Önemli. Delici göğüs yaralanmalarında da yine aynı şekilde arkadaşlar hasta yaralının bilinç kontrol edilir. Yaşam bulguları değerlendirilir. Yani A B C'sini değerlendiriyoruz. Yara üzerine plastik poşet, naylon bezle kapatıyoruz. Nefes alma sırasında yaraya hava girmesini engellemek için e, nefes verme sırasında havanın dışarı çıkmasını sağlamak için yara üzerine konan bezin bir ucunu açık bırakıyoruz. Hasta yaralı bilinci açık ise yarı oturur pozisyonda delici göğüs yaralanmalarında oturulur. Ağızdan yiyecek içecek herhangi bir şey verilmez. Yaşamsal bulguları sık sık kontrol edilir. Şok önlemleri alınır ve tıbbi yardım istenir. Evet. Şekil olarak da bakın arkadaşlar delici göğüs yaralanmalarında ilk yardım. Sınavda sık sık çıkan bir sorumuz var. Bakın verilenlerden hangileri delici göğüs yaralanmalarında yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? Bir. Yaşam bulguları ve yaranın durumunun değerlendirilmesi. İki. Sıvı ve enerji kaybını önlemek için ağızdan yiyecek içecek verilmesi. Üç. Göğüste saplanmış bir cisim varsa çıkartılmadan cismin etrafının temiz bezlerle desteklenerek sabitlenmesi. Evet. Burada Dikkat edersek arkadaşlar, e, yaşamsal bulguların yaranın durumu değerlendiriyoruz. Evet, sıvı ve enerji kaybını önlemek için ağızdan içecek. Evet, iki kesinlikle yapmıyoruz arkadaşlar. Yiyecek içecek herhangi bir şey vermiyoruz. ikinin olduğu şıkların tamamı yanlıştır. Bakın A, B, A, C, D yanlış. B seçeneği doğrudur. bir ile üç. Göğüste saplanmış bir cisim varsa çıkartılmadan, çıkartmadan cismin etrafının temiz bezlerle desteklenerek, sabitleyerek hastaneye gitmesini sağlıyoruz. Göğüs ağrısı yaşayan kazazedeye yarı oturur pozisyon veriyoruz. Bakın şekilde de gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burası çok çok önemli. Sınavlarda sık sık geliyor, bilginiz olsun. sekizinci soruya geçmeden koma. Koma hakkında bilgi vereyim size. Koma nedir? Koma yarı yüzü koyun yan pozisyondur. Uzun süreli bilinç kaybıdır. Yani yutkunma, öksürük gibi reflekslerin dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olması ile ortaya çıkan uzun süreli bilinç kaybına koma denir. Koma belirtileri yutkunma, öksürük gibi tepkilerin kaybolması, sesli ve ağrılı dürtülere tepki olmaması ve idrar kaçırma komanın belirtileridir arkadaşlar. Evet, koma şeklimiz gördüğünüz gibi. Komanın nedenleri düşme veya şiddetli darbe, özellikle kafa travmaları, zehirlenmeler, aşırı alkol, uyuşturucu kullanımı, şeker hastalığı, karaciğer hastalıkları, havale gibi ateşli hastalıklar yine koma nedenleri arasındadır. Evet arkadaşlar, sekizinci soruya geldik. Bakın koma ile ilgili bir soru sorulmuş. İlk değerlendirilmesinde bilinci kapalı, solunumu olan bir hasta yaralıya yapılması gereken nedir? A. Kalp masajı yapılır. B. Suni solunum yapılır. C. Bulunduğu pozisyonda bırakılır. D. İkinci değerlendirme yapılır ve koma pozisyonu verilir. Evet arkadaşlar, koma pozisyonu verilir seçeneği doğrudur. D seçeneği. Dokuzuncu sorumuz Hemlik manevrası ile ilgili. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye hemlik manevrası uygulanır? A. Kan şekeri düştüğünde. B. Tam tıkanma yaşandığında. C. Kanaması olduğunda. D. Kalbi durduğunda.
Evet. Hemlik manevrası eşittir tam tıkanma demiştik arkadaşlar. Burada cevabımız B seçeneği tam tıkanma. Solunum yolu tıkanıklığı yaşayan bir kazazede konuşamadığını, nefes alamadığını, renginin morardığını, acı çekerek ellerini boynuna götürdüğü zaman kişi tam tıkanmıştır arkadaşlar. Eğer kişi öksürebiliyorsa, nefes alabiliyorsa, konuşabiliyorsa biz e, öksürmeye teşvik edeceğiz. Burada kısmi tıkanma söz konusudur. Bilginiz olsun. Evet, burası da önemlidir. Bakın. E, Kazazede bir, iki, üç, dört. Bakın burada bakalım. bir konuşabiliyor, iki öksürüyor ve nefes alabiliyor. üç rengi morarmış, nefes alamıyor. dört konuşamıyor, acı çekerek ellerini boynuna götürüyor. Burada üç ile dört e, tam tıkanma, konuşabiliyor, öksürebiliyorsa kısmi tıkanma. bir ile iki kısmi tıkanmadır. Onuncu sorumuz koruma, bildirme, kurtarma verilenlerden hangileri kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesi işlemini kapsar? Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için e, kaza yerini ne yapacağız arkadaşlar? Koruma altına almamız gerekiyor. Yani A seçeneğindeki koruma doğrudur. Evet. on birinci sorumuz. Resimde görülen uygulama hangi kırıkların tespiti için yapılır? Bakın resime gördüğünüz gibi omurga kırığı, üst kol kemiği kırığı, ön kol kemiği kırığı, köprücük kemiği kırığı. Evet. Görüldüğü üzere arkadaşlar dikkat edin. Ön kol kemiği kırığı tespiti yapılır. Cevabımız Ceyhan. Beyin vücudumuzdaki hangi sistemde yer alır? Sinir sisteminde, hareket sisteminde, solunum sisteminde, boşaltım sisteminde. Sinir sistemi şu yapılardan oluşur. Beyin, beyincik, beyin sapı, omurilikten oluşur arkadaşlar. Omurilik organların çalışmasını, bilinç ve algılama, anlama hareketlerin birbiri ile uyum içinde olmasını sağlar. Solunum sistemi içerisinde solunum yolları ve akciğerler vardır. Yetişkin insanda, bir insanda dakikada solunum sayısı on iki yirmidir. Boşaltım sistemi organları böbrekler, idrar kanalları, idrar kesesi, idrar borusu, hareket sistemi kemikler, eklemler ve kaslardan oluşur. on üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi çok sayıda yaralının bulunduğu olay yerinde uzuv kopması olan bir kazazedeye turnike uygulayan ilk yardımcının dikkat etmesi gereken kurallardandır? A. Çift kemik bulunan bölgeye uygulaması. B. Tel, lastik, ip gibi malzemeleri kullanması. C. Uygulanan bölgenin üzerini sargı beziyle kapatması. D. Kazazedenin alnına turnike ya da T harfi yazması. Evet. Dikkat edersek arkadaşlar burada D seçeneği doğrudur. Kazazedenin alnına turnike ya da T harfi yazması. on dördüncü sorumuz, yukarıdakilerden hangileri ilk yardımda haberleşme ilkelerindendir? bir. Kazanın yeri doğru ve açık şekilde belirtilmeli. iki. Yaralıların genel durumları ve sayıları bildirilmeli. üç. Çağrıyı yapan kimlik bilgilerini ve telefon numarasını vermeli. Evet. Burada ilk yardımda haberleşme her üçü de olması gerekiyor. Cevap Denizli doğrudur. Delici karın yaralanmalarında ilk yardım. Hasta yaralının yaşam bulguları kontrol edilir. Dışarı çıkan organlar içeriye sokulmaz arkadaşlar. Üzerine geniş ve nemli bez örtülür. Bilinç yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacaklar bükülü. Bakın bu şekilde. Bilinci yerinde. Isı kaybını önlemek için üzerini örtüyoruz. Ağızdan yiyecek içecek herhangi bir şey vermiyoruz arkadaşlar. Evet. Delici karın yaralanmalarıyla ilgili sınavda sık sık çıkan bir sorumuz var. Delici karın yaralanmalarında ilk yardım aşağıdakilerden hangisi hangisi yapılmaz? A. Isı kaybını önlemek için hastanın üzeri örtülür. Doğrudur. B. Ağızdan hiçbir yiyecek verilmez. C. Yaşam bulguları sık sık kontrol edilir, değerlendirilir. D. Dışarı çıkan organlar içeri sokularak üzeri örtülür. Evet, burada da dikkat edersek dışarı çıkan organlar içeriye sokulmaz arkadaşlar. Burada D seçeneği yanlıştır. on altıncı sorumuz. Geçici hafıza kaybı, burundan ve kulaktan kan gelmesi, göz bebeklerinde büyüklük farkı. Yukarıdaki belirtiler hangi bölge yaralanmalarında daha çok görülür? Baş, karın, göğüs, omurga. Evet. Baş yaralanmalarında daha çok görülüyor arkadaşlar. Cevabımız Adana.
Çocuklarda yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santim aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? iki, beş, sekiz, on bir. Tabii çocuklarda göğüs kemiği beş santim aşağı inecek şekilde yapılıyordu. Çocuklarda, yetişkinlerde, bebeklerde dört santimdi biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada cevabımız B seçeneği doğrudur. Yine bakın ee, yetişkinlere ve bebeklere yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santim aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? Yetişkinlerde bakın beşti. Çocuklar yani bebeklerde dört. Çocuklarda ve yetişkinlerde beş. Burada cevap C seçeneği doğrudur. Evet. on sekizinci soru, kanaması durdurulamayan bir hastada turnike uygulaması için en uygun malzeme hangisidir? A. Uzun bir ip, B. Uzun bir tel, C. Serum lastiği, D. Geniş bir sargı bezi ve tahta parçası. Evet. Geniş bir sargı bezi ve tahta parçası en uygundur. D seçeneği doğrudur. on dokuzuncu soru, deli, delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilir? Yine baktığımızda bu soruda sık sık geliyor arkadaşlar. D seçeneğinde doğrudur cevabı. yirminci soru, yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılır. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. İlk yardımcının bir kolu boşta olacağından merdiven ya da bir yerden rahatlıkla destek alınabilir. Verilen bilgi acil taşıma tekniklerinden hangisiyle ilgilidir? İtfaiyeci yöntemi, rentek manevrası, sürükleme yöntemi, Heimlich manevrası. Evet. Arkadaşlar bakın, itfaiyeci yöntemidir. A seçeneği doğrudur. yirmi birinci sorumuz, bebek sıfır bir yaş arası hasta yaralıya yapılan temel yaşam desteğinde soluk verirken dikkat edilmesi gerekenlerden hangisi doğrudur? A. Baş açısı altmış derece olacak şekilde burun kapatılır, normal nefes verilir. B.
Baş açısı kırk beş derece olacak şekilde burun kapatılır, ağızdan derin nefes verilir. C. Baş açısı kırk beş derece olacak şekilde ağız ve burundan olacak şekilde ağız dolusu nefes verilir. D. Baş açısı kırk beş derece olacak şekilde ağız ve burnunu birlikte alacak şekilde normal nefes verilir. Evet arkadaşlar, burada da e, cevabımız C seçeneği doğrudur. yirmi ikinci soruya bakalım. Omurga yaralanması olan bir kişi için aşağıdaki taşıma tekniklerinden hangisi uygulanır? Uygundur. Sürükleme, kucakta taşıma, altın beşik yöntemi, sırtta taşıma. Evet. Sürükleme omurga yaralanmalarında en uygun olan sürükleme yöntemidir arkadaşlar. A seçeneği doğrudur. yirmi üç. Trafik kazası geçiren bir yaralıda burun ve kulaktan kan veya açık renkli sıvı gelmesi bize neyi düşündürmektedir? A. Hastada beyin ölümü olduğunu, B. Tansiyonun yükselmiş olduğunu, C. Kafatası ve omurga yaralaması, yaralanmasının olduğunu, C. Hastanın grip olduğu. Evet, burada da e, burun ve kulaktan kan, açık renkli sıvı gelmesi, kafatası ve omurga yaralanması olduğunu bize bildirir. Cevap C seçeneğidir. yirmi dördüncü soru. Şekildeki gibi cisim batması durumunda ilk yardım olarak aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur? Evet. Ee, burada cisim çıkarılmadan sabitlenmelidir arkadaşlar. Bu soru da sınavda sık sık geliyor. Yaralının hastaneye sevki sağlanmalıdır. Baktığımızda C seçeneği burada doğru. Rentek manevrasından bahsedeyim. Sınavda sık sık gelen sorulardan birisi. Kaza geçirmiş yaralı bir kişi eğer bir tehlike söz konusu ise omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarmadır rentek manevrası. Bilinci kapalı, solunum ve dolaşımı olmayan hasta yaralının omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarmadır. Yani araç içinde hasta yaralının çıkarılması, solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi tehlikeli durumlarda rentek manevrası uygulanması gerekir. Evet arkadaşlar, son sorumuz yirmi beşinci soru bu e, videomuzda. Kaza sonrası solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi tehlikeli durumların olası mevcut ise olasılığı mevcut ise kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan teknik hangisidir? Rentek manevrası, itfaiyeci yöntemi, ayak bileklerinden sürükleme, koltuk altından tutarak sürüklemedir. Evet, omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarma rentek manevrasıdır. Burada cevabımız A seçeneği doğrudur. Kaza ortamı değerlendirilir. Rentek manevrasında çevre güvenliği alınır. Hasta yaralının bilinci kontrol edilir. Hasta yaralının solunum yapıp yapmadığı gözlenir ve daha sonra e, araçtan çıkarılmasına yardım edilir. Evet. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olarak yüzde yüz çıkacak ilk yardım soruları çözüp yüksek puan alabilirsiniz. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar dileriz. Bir sonraki, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.